Sevgili anne babalar, bebeğimiz dünyaya geldi. Hoş geldin bebek diyelim. Anne hamileliğini çok sağlıklı geçirdi. Hamilelik süresince anne sağlıklı beslendi, sağlığına dikkat etti. Bebeğiyle de konuşsun istiyoruz. Biz çocuk gelişimciler hamile anne babalara bunu çok tavsiye ediyoruz. Anneler bebeğiyle konuşabilir, müzik dinletebilir, babalar konuşabilir. Bebek duymaz zannediliyor ama onların hepsini duyuyorlar. Artık araştırmalar gösterdi ki anne karnındaki bebekler de sadece duyguyu hissetmek değil, annenin beslenmesinden yararlanmak değil, ruhsal olarak da dış seslerden etkileniyorlar. Yani dışarıda büyük kavgalar, gürültüler olduğu zaman, anne baba kavgası olduğu zaman onlar da içeride tedirgin oluyorlar. Yeni doğan bebek aslında şöyle bir tabir söyleyebilirim. Hani trende oturursunuz da hızlı tren geçerken dışarıdan manzaraları hızla görürsünüz ya, ağaçlar akar, evler akar. Bebekler de dünyayı öyle görüyorlar. Hani bebekler görmez, duymaz, sadece besleriz, altını değiştiririz, yatar uyur gibi düşünüyorsunuz ya. Değiller. Artık bebeklerin öyle olmadığını biz öğrendik. Bütün araştırmalar bunu kanıtladı. Yeni doğan bebeğinizle aynı anne karnında konuşurken yaptığınız gibi hem anne olarak hem baba olarak konuşmaya devam edin. Zamanında mamasını verin. Zamanında altını açın. Zaten onlar, biraz sonra tekrar anlatacağım ağlamakla ilgili konuda, bütün isteklerini ağlayarak ifade ediyorlar. Ben acıktım diyorlar ağladıkları zaman. Benim altım kirlendi, bir rahatsızlığım var diyorlar. Veya bir yeri ağrıdığı zaman onu ağlayarak ifade ediyorlar. O zaman biz ne yapacağız? Anne baba olarak sevgiyle, şefkatle yaklaşacağız. Ağlayan bir bebeğe aman yine ağladı, acıktı mı dememiz lazım? Değil. Aman da benim bebeğim acıkmış, ben şimdi ona ne güzel meme vereceğim, doyacak. Veya annenin sütü yoksa mamasını da aynı sevgiyle, aynı şefkatle vereceğiz. Bunu yaparken de hep konuşacağız onunla. Bebekler anlamıyor diye düşünmeyiniz. Bebeğin mamasını, emmesini, altının değişmesini düzenli olarak yapın. Bazı uzmanlar veya okuyan, bazı köşelerde okuyan aileler şöyle düşünüyorlar. İşte 3 saatte bir emzirelim, şu kadar sürede Altını değiştirelim, bebeği yatıralım. Öyle düşünmüyoruz biz. Evet, belli aralıklarla yeni doğan bebeğin sık beslenmesi lazım. Çünkü bebeğin sindirim sistemi buna hazır değil. Uzun süre aç kalmaya hazır değil. Zaten ağlayarak kendini ifade eder. Ağladığı zaman acıktı mı? Altının değişmesine ihtiyacı var. Bunu hemen anne zaten belli bir süre sonra anlamaya başlıyor. Ama bunu hep sevgi tonuyla, şefkatle yapalım. Bir görev gibi değil. Genellikle yeni bebekleri babalar tutmak istemezler. Korkarlar. Ona bir zarar vermekten korkarlar. Bundan da korkmayınız. Bebeğinizi kucaklamaktan, bebeğinizi göğsünüze bastırmaktan korkmayınız, rahatsız olmayınız. O şefkate, o sıcaklığa bebeğin ihtiyacı var. Bir başka konu bebeklerle ilgili, yeni doğan bebeklere oyuncaktan anlamaz diye düşünüyoruz ya, oyuncaktan da anlarlar. Bebeğin sepetindeyse, eğer yatağındaysa neyse onun başına renkli oyuncaklar, renkli ve sesli oyuncaklar asın. O yumuşak sesler, hafif sesler, eğer anne karnında da dinlediği bir müzikse onu hatırlayacaktır zaten. Onlarla beraber bebek daha rahat uykuya geçer. O parlak ışıklar gözünü alır. Bunlar hep bebeğin gelişimi için, görme gelişimi için, işitme gelişimi için yararlıdır. Biz bunları anne babalara tavsiye ediyoruz. Bebekle konuşmayı, sağlıklı beslenmesini, yumuşak sesle, şefkatli yaklaşımları, onunla ilgilenmeyi. Çünkü bebek anlamaz, yedi, altı değişti, uyusun, 3 saat sonra gelirim odasına değil. Bebeğin sürekli kontrol edilmesi, anne babayla ilişkisinin devam etmesi gerekiyor. Neden bunları söyledim? Bebeğin zamanında beslenmesi, altının değiştirilmesi, o sevgi ihtiyacının karşılanması neden önemli? Biz buna güven duygusunun temeli diyoruz sevgili anne babalar. Çünkü zamanında doyurulan, zamanında altı değiştirilen bebeklerde güven duygusu gelişiyor. Dünyaya gelen bebek, annem beni yedirdi, altımı temizledi, annem beni bırakmayacak, annem bana bakacak duygusu yaşıyor. Bu yetişkin sözleriyle söylediğim kelimeler çok önemli. Çocukların sağlıklı büyümeleri için yetişkinlikte bağımsız, özerk bireyler olmalarının temeli ta buraya dayanıyor, biliyor musunuz? Güven duygusunun gelişimi bebeklikte sevgili anne babalar. İlk başlangıcı da burada. Zamanında doyurmak, zamanında altının temizlenmesi, ağladığında onun yanında olmak ve ona şefkat göstermek.